Evet arkadaşlar. Direktman şeye geçelim. Süper çarkı. Yani bu Pixel Orbit ne diye soracaksınız. Ben biraz çark çevirdim iki tane. Böyle şunu tamamladım ben size. Bakın şöyle tamamladım ben. Şöyle. Bunları da onun için biriktirdim, siz de atacağım. Şöyle. Arkadaşlar siz görüyorsunuz, ben şu an görmüyorum. Ya Mythic mi o istemiyorum ya. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Siz ciddi olun. Ciddi olamazsınız. Anlaşma yapmıştık. Hadi neyse bir bunu oynayalım. Ben bunu tamamladım. Pixel Orbit'le oynayacağım. Pixel Orbit'in dönüşünü şurada bakın. Yani uçmuyor. Herhalde pikseller biraz ağır uçamıyor uçmak istese de. Anladınız mı? Yani uçamıyor uçmak istese de. Hem de abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ne olursun. Sonraki Stumble Guys videolarını kaçırmamak istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet. Bakın o zaman. Şu tutun, şu tutun. Evet. Bu eğlenmiş oldu. Hadi ilk Legendary'mi tutuyorum. Tamam. O zaman asma kebabı. Sen 102 kazanan, ben asma kebabı tutuyorum. Yorumlara yazın. Yorumlara açık olursa yazın. Ve de abone olup like atıp atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın ki yeni videolarımızda anında haberdar olabilin.
Biliyorum, ilk önce çok fazla Minecraft yaptım. Ben zaten 20 24 abonemi oradan kazandım. Geriye kalanını Roblox'tan kazandım. Evet, hiç şeyden kazanamadım. Skype'tan. Hello Neighbor'dan da bir çoğu abone kazandım. Evet. Arkadaşlar, Asma Kebap hala yaşıyor. Ölmemiş. Evet, Asma Kebap. Asma kebap, asma kebap, asma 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 kebap, asma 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 kebap, asma kebap, asma kebap. Arkadaşlar, şimdi ben hemen asma kebabı buldum. Tamam, asma kebap bir kere Block Dashed Endless'ı kesinlikle. Baby, if you put the sauce on memories. Hatta direkt geçelim. Şöyle. Pictures. Arkadaşlar, ben şeye gitmek istiyorum. Şuraya gidip şu Mad Mystery almak istiyorum. Ne bir de şunu alsam bitiyor zaten. O zaman bay bay.